Farkına vardım gayri ihtiyari. Şaşırdım olan bitene. Çakal nüfusunda acayip artış var. Üremişler de üremişler. Her taraf çakal. Fink atıyorlar şimdi meydanlarda. Bin bir fırıldak ile. Her biri oyun içindeler çakallar. Etrafımızda pervaneler şimdi. Bizi de katmak uğraşındalar o densiz sürülerine. Çakalları görüyoruz da yüzleri belli değil onların. Yanımızda koyun postuyla gelirler. Biz yer gibi görünsek de yutmayız çoğu zaman. Sevinsin diye çakallar. Bile bile lades deriz bazen. Onlara da kızmıyorum aslında. Fıtratında var onların çakallık. İtten doğan it, çakaldan doğan çakal, aslandan doğan aslan olur tabii. Bak çakal kardeş, seninle uğraşacak vaktim yok benim. Aslanla randevum var benim. Aslanla randevum var benim. Hadi yoluna çakal.